Benim güzel ailem, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sizlere söylemiş olduğum gibi bir ekipman videosu çekeceğimi, bütün ekipmanlarımı tanıtacağımı söylemiştim. Onun için ufak bir hazırlık yaptım yola çıkmadan önce. Kıyafetlerden başlayayım ekipmanlarımı göstermeye. Şöyle baştan başlayalım. Burada görmüş olduğunuz gibi bir tane sivitim var, kapşonlu. Bir tane yağmurluğum var. Yaklaşık diz kapaklarıma kadar uzuyor. Burada iki tane şortum var. Bir tane gecelik uyurken giyebileceğim bir tane eşofman takımım var. 3 tane toplam atletim var. Üzerimdekiyle beraber 4 tane. Burada 3 tane tişörtüm var. 4 tane boxer'ım var. 7 tane çorabım var. Burada bir tane havlum var. Lifim var ve sağlık kitim var burada. Sağlık kitimde neler var onu da göstereyim size hemen. Böyle bir adet yanık kremi var. Bir tane daha tekrardan yanık kremi var. 3 tane parol var baş ağrısı için. Bir tane bant var. Bir tane bandaj var. Yaraların üstünü kapatmak için bir bant var. Çengel iğne var. Toplam 4 tane. Bir adet makasımız. Yine büyük sargı bezlerimiz. Ve bunların ne olduğunu bilmiyorum. Eğer sizlerin bilgisi varsa bana söylerseniz sevinirim. Şöyle göstereyim. Şöyle. Yorum kısmından bana ne olduğuna dair bilgi verirseniz çok memnun kalırım. Ve burada da gene yaralar için bant. Tüm kıyafetlerimi koyduğum 15 litrelik bir çantam var. Bütün hepsini kıyafetlerimi bu çantaya koyuyorum. Bu da ufak bir kirli torbam. Kirlilerimi, çoraplarımı falan işte atletlerimi de buna koyuyorum. Bu benim önüme alacağım çanta. Yan çantam. Bunu önüme takacağım. İşte pasaportum, gerekli bütün evraklarım, cüzdanım, param, bütün değerli eşyalarım bunun içerisinde olacak. Bir tane şöyle bir bant var.
Normal bir bardak var çelikten. Yastığım var. Bir adet çöp poşetim var. Çöp poşetimden 4-5 tane var yaklaşık. Sadece bir tanesini koydum görün diye. Bir tane termosum var. Bu termosum gayet güzel. Zaten tüm ekipmanların hepsinin linkini koyacağım. Sağlık kitimden de çok memnunum. Havlumdan da ayrıyetten çok memnunum. Diğerleri normal zaten kıyafet. Havlumdan burada bahsedebileceğim memnun kaldığım havlum ve sağlık kitimden gayet memnunum. İçerikleri bayağı geniş. İnşallah sağlık kitini kullanmak nasip olmaz. <laughs> Burada da devam edelim. Termostan da gayet memnunum. Bunların hepsinin linkini tek tek koyacağım. Burada bulaşık süngerim var. Ve burada da yemek yapabilmek için tencere tava setim var. Onun içeriğini de göstereyim size. Şöyle bir karıştırıcım var. Tahta. Bu kepçem çorba için. Bu normal benim yemek yediğim işte kaşık çatal setim. İçerisinde bıçak da var, çakı da var, gazoz kapak açacağı da var. Bu benim demliğim, tencerem ve tavam. Bunlar da böyle. Ben bunları toparlayayım. Tekrardan görüşürüz. Sizlere göstermiş olduğum bu Nurgaz tencere setinden gayet memnunum. Çok kompakt, çok hafif, çok kullanışlı. Burada da benim 230 gramlık LPG kartuşlarım var. İki tane var şu an. Bir tanesi yarım hatta. Şöyle yumurtalığım var. 6 adet koyabileceğim. Şöyle gene bir çakı setim var. Küçük şampuanım var. Sinek savar. En önemlilerinden. Bu da hijyen açısından ufak bir dezenfektan el için. Şöyle minnak minnak bir tarağım var. Şunları şöyle göstereyim. Burada işte diş fırçam, diş macunum, tırnak makasım, deodorantım var. Bu hepsini bunun içine koyuyorum. Bunu da Decathlon'dan almıştım. Şöyle koyalım. Ve can kurtaran cırcır kelepçeler. Bunlar çok önemli. İşte tava setinin, tencere setinin başlığı. Ve çantaya gelelim. Sizlere çantayı anlatayım. Çantanın içerisinde eski çantamdan kalan bir tane 70 ve 100 litrelik bir tane yağmurluğum var. Bunu satmadım. Tekrar ekipmanları diğer ekipmanları satarken bıraktım lazım olur diye. Bir de Forclaz sırt çantasının içinden çıkan kendi yağmurluğu mevcut. Bu çanta 70 artı 10 litre kapasiteye sahip bir çanta.
Bu çantada en çok beğendiğim özelliklerden bir tanesi, normalde ekipmanlarımı eski çantamda mesela hepsini böyle içeriye doğru koyuyordum. Hepsini içeri koyuyordum ve en aşağıdakini almak için en üstteki bütün ekipmanlarımı çıkartmak zorunda kalıyordum. Ama bu çantada öyle bir dert, öyle bir tasa yok. Buradan açıyorsun abi. Yatırıyorsun bu şekilde. Burada ne eksiğin varsa tüm her şeyini alabiliyorsun. Her şeyini sırayla buraya istifli güzel bir şekilde koyduğun zaman güzel bir şekilde alabiliyorsun. Ondan yana bu çantayı çok beğeniyorum. Çok kullanışlı oluyor. Hemen koyuyorum yere, yatırıyorum. İçinde ne ihtiyacım varsa alıyorum, kapatıyorum. Şöyle burasında şöyle bel desteğini de göstereyim. Şurası, şu kısmı artı 10 olan kısmı ve bel destek ayarlı. Kendi bedeninize göre large, medium, small, x large gibi ayarını yapıp tamamen kendinize göre ayarlayabiliyorsunuz. Bel desteği de çok konforlu ve çok rahat. Kollar da öyle. Şöyle iki adet çapraz suluğu var, pardon. Şurada iki adet, şurada iki adet dikey şeklinde çapraz suluğu var. Bu bel desteğinin burasında iki adet cebi var. Burasında hemen yan cephesinde yaklaşık bir, nereden baksanız 10 litre, rahat 10 litre ekipman koyabilirsiniz buraya. Bu sol tarafında da var. Buraya da rahat bir şekilde 10 litre ekipman koyabilirsiniz. Çanta böyle ve hemen bir de üst kafası var. İşte burada aletten içinde bir gözü daha var. Yani çanta böyle. Ben bu kafa kısmına olduğu gibi komple teknolojik eşyalarımı koyuyorum bu arada. Hadi şimdi diğer ekipmanlardan devam edelim. Naturehike'ın tek kişilik bir çadırı var bende. Bu en hafif olan çadırı. Yaklaşık 1,5 kilo ağırlığında. Ve çok kompakt. Hemen şöyle görsel olarak da size uygulamalı göstereyim. Sizler de görün.
Bakın görüyor musunuz? Hiçbir yer kaplamıyor. Ve üzeri de boş kalıyor. Yani üzerine de bir şeyler koymak istesem koyabiliyorum. Burada bir adet de tulumum var. Görmüş olduğunuz gibi. Yaklaşık göremedim 850 gram ağırlığında. Ebatları da görünüyor galiba. Bu çadır baharlık, tam kışlık, çok kışın kalamazsınız ama şöyle göstereyim. Ama 7 dereceye kadar kalın giyinirseniz rahat bir şekilde uyuyabilirsiniz. Ben bunu gittiğimizde çok kullandım. Biraz yanıyor yani, sıcakta yazın kullanılmıyor. Hemen üstüme açıyorum bunu böyle. Üstüme şey olarak böyle nevresim olarak falan örtüyorum. Burada Decathlon'un gene ürünü var. Şişme matı. Forclaz'ın MT500 Air diye. Bu mat large beden, şöyle görmüş olduğunuz gibi. Şu an memnunum. Hiçbir sıkıntı yok bu mattan dolayı. Çok kompakt. Bu da şöyle göstereyim bakın. Hop, minnak. Çok minnak. Yani ekipman şeyim, şöyle diyeyim. Çadırım, tulumum, matım bu durumda böyle bir yer kaplıyor. Zaten bunu da şuraya üste koyuyorum. Şöyle çanta bomboş kalıyor, öyle diyeyim. Burası da böyle. Genel olarak bu ekipmanların hepsinden memnunum ve tavsiye ederim. Çantada dahil olmak üzere. Ve hep beraber teknolojik eşyalara geçelim. Burada çekim yaptığım GoPro'm var. 3 tane SSD kartım var. Samsung Eva'nın 128 GB. Herhangi bir kasma, donma, hiçbir şey yaşamıyor. Yazma süresi ve okuma süresi 80'e 100 olması gerekiyor. Gayet de memnunum bunlardan. Toplamda GoPro ile çekim yaptığım bataryalarla beraber 3 tane bataryam mevcut. Burada bir tane kafa fenerim var. Bundan çok memnunum. Bu ekipmanımı ben geçen yıl, işte 1,5 yıl önce ilk ekipmanlarımı aldığımda almıştım. Bir kere şarj ettim. Üstüne hiç şarj etmedim. Hala gayet güzel bir şekilde, şöyle gözünüzü almasın. Çok güzel bir şekilde çalışıyor. Bundan çok memnunum. GoPro'nun bir adet silikonu var. Şöyle bir el fenerim daha var. Şöyle bir el fenerim var.
Bundan da gayet memnunum. Şöyle Duracell'in 10.000'lik bir powerbank var. Çok hızlı şarj oluyor ve çok hızlı telefon şarj ediyor. Burada Anker'in bir tane 20.000'lik powerbank'i var. Bununla tamamen GoPro'nun bataryalarını şarj ediyorum. Yaklaşık iki kere, iki parti, üçünü de iki parti şarj ediyor. Biraz ağır ama kullanışlı. İyi, o kadar kötü değil. Burada kendi kullandığım telefonum var. Bu telefonum benim için çok değerli. Çünkü ben bütün çekimlerimin editini, kurgusunu, her şeyini bu telefondan yapıyorum. Laptop işini halledebilirdim aslında. Biraz denedim ama gerçekten Adobe Premiere Pro çok güzel donanımlı ekran kartı ve RAM istiyor. Yaklaşık bir 16-17 bin liralara gibi bir paraya mal olacaktı bana. İnşallah hep beraber sizlerin de destekleriyle o ekipmanlarımın hepsini yolda bileklik satarak kazanacağım. İnşallah, umarım öyle alacağım. Şu an telefonun şöyle göstereyim hatta yakından. Ufak bir ekran sıkıntısı var. Geç açılıyor. Şöyle bir zeldeleme yapıyor. Buna hafif bir su kaçırmıştım ben. Bundan bir 5-6 ay önce. Ama çok şükür hiçbir sıkıntısı yok. Sadece öyle bir sıkıntısı var. Ben bütün editlerimi InShot'tan yapıyorum. Buradan yapıyorum. Şöyle. Bütün editlerimi buradan yapıyorum. Öyle bu telefon benim için şu an çok çok değerli. Çok şükür hiçbir sıkıntısı da yok. Sadece ufak bir ekran sıkıntısı var. Bir adet burada ses bombam var. Çok küçük. Buranın da içerisinde komple işte şarj kablolarım, Powerbank'in şarj kabloları, GoPro'nun şarj kabloları, telefonumun şarj aletleri, birçok kablo var burada. Hepsi burada mevcut. Telefon kafası, adaptörleri. Bu hepsini de burada taşıyor. Burada bir adet tıraş makinem var. Burada GoPro'nun şarj ünitesi var. Üçlü. Ve şöyle devam edelim. Ve burada da bileklik tezgahım var. Bilekliklerim var daha doğrusu. Bilekliklerimin hepsini bununla yapıyorum. Şöyle de şuraya da imzamı atmıştım hatta. Bu tarafı, ön tarafı. Bu bileklikleri satın aldım. Şunları satın aldım. Şöyle göstereyim. Şunları satın aldım. Bunlar satın aldıklarım.
Bunlar ise kendi yaptığım bileklikler. Bu karton üzerinde işleyip kendi yapmış olduğum bileklikler. Her gün yapmaya devam ediyorum. Bundan biraz daha var diğer tarafta. Yola çıktığımda daha çok yapmaya devam edeceğim. Son olarak burada gerekli evraklarım var. 10 yıllık bir pasaport başvurusu yaptım 7 gün önce. Bir 10 gün 15 gün içerisinde gelir dediler. Onu bekliyorum. Üstümdeki bu Decathlon'dan aldığım ürünler var. Bu gömleğim şöyle havalandırmalı, kollu, amele yanığı olmayalım yollarda. Hemen sırtımda da mevcut. Gayet fresh, çok rahat. Yani yürürken bile, şöyle yürürken bile bu gözlerin böyle gidip gelmesinin yaptığı serinliği bile insan hissedebiliyor gerçekten. Gene Decathlon'dan aldığım hem şort olan hem de görmüş olduğunuz gibi pantolon olan bir ürünüm mevcut. Bunların ikisinden çok memnunum. Şöyle çıkartıyorum. Direkt şort oluyor abi. Sabah ayazını da takıyorum. Öğle sıcağında hala seyahat halindeysem çıkartıyorum böyle. Hemen çantamın burasına asıyorum. Yoluma devam ediyorum. Bu iki ekipmandan da gayet memnunum. Ve tezgahımın afişi var burada. Türkiye sınırları içerisinde kullanacağım. Bu da benim ilk göz ağrılarımdan bir tanesini. Geçen yıl yaptırmıştım bunu. Arkadaşlar, eğer sırt çantasıyla bir tura çıkmak istiyorsanız sizlere en büyük önerim bu görmüş olduğunuz 3 ekipman. Şişme mat, tulum ve çadır. Bunların üçü kompakt, hafif ve bir o kadar da hacmi küçük olmalı. Yani sizlerin hiçbir ekipmanının çantanın dışarısında kalmaması gerek. Burada görmüş olduğunuz tüm ekipmanları ben bu çantaya çok rahat bir şekilde sığdırıyorum ve şu görmüş olduğunuz artı 10 litre kısmı var ya, burası benim için boş kalıyor. Oraya da işte yemeklerimi falan alırsam yolda onun gibi şeylerimi koyuyorum. Siz hesap edin artık. Yani dediğim iş olduğum gibi bu üç ekipmana çok dikkat edin abi. Hiçbir ekipmanınız çantanın dışarısında kalmasın. Sadece benim çantanın dışarısında olan şeylerim yağmurluklarım abi. Bu yağmurluğum ve diğer taraftaki herhangi bir anlık bir yağmurda direkt Müdahale edebilmem için, hemen üstünü kapatmam için, herhangi bir ekipmanımın ıslanmaması için onlar dışarıda. Diğer türlü hiçbir ekipmanım çantanın üzerinde sarkmıyor. Hepsi çantanın içerisinde kalıyor. Ben ilk gittiğim zaman benim tulumum, çantam, tulumum, çadırım çantamın dışındaydı. Sarkıyordu böyle. Çok kötüydü ve çok ağırdı zaten. Acayip ağırdı. Benim sadece tulumum, şöyle söyleyeyim. Benim şu 1,5 kilo ağırlığında demiştim. 850 gram ağırlığında. Bu da kaç gramdı? 510 gram. Yani toplam 2, 2800, 2900. Benim sadece uyku tulumum 3,5 kiloydu. <laughs> Şaka gibi gelebilir ama sadece tulumum 3,5 kiloydu. Şu an hepsi 3 kilo bile değil. Yani siz hesap edin. Çadırımda yaklaşık Husky'nin bir çadırı vardı. 3.800 gram falan ağırlığındaydı. Yani acemilik yaptık işte o zaman, bir acemilik yaptık. Aldık hepsini. Gittik, denedik, test ettik. Ona göre öylesi nasipmiş. Öyle bir anımız oldu. Şu an tamamen böyle. Burada görmüş olduğunuz ekipmanların hepsini ben tek parça halinde çantama koyuyorum. Sırtıma alıyorum ve seyahatime başlıyorum. 2 gün 3 gün sonra falan uzun yola çıkacağım. 2 gün 3 gün falan kaldı işte, pasaportun gelmesini bekliyorum. Geldikten sonra Türkiye ve dünya turu başlayacak. Her şeyden önemlisi ilk baş canım ülkem, güzel ülkemi gezeceğim. Tek tek, karış karış hepsi, bütün şehirlerini gezmek istiyorum, keşfetmek istiyorum. Çünkü ülkemizin ne güzelliklerde olduğunu görüp duyuyoruz, biliyoruz. Yani gezeceğim, ülkemi gezeceğim ilk baş. Ülkemi gezdikten sonra sınırlan ülkeden çıkıp tek tek diğer ülkeleri ziyaret edeceğiz hep beraber. Bana bu yolda destek olmak istiyorsanız eğer videolarımı baştan sona izleyip yorum atıp beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Sizler benim için gerçekten çok değerlisiniz. Bu turu, bu seyahati sizler olmadan asla başaramam. Gerçekten öyle bir algoritması var YouTube'un. Dediğim gibi beğenip yorum atarsanız, baştan sona kadar izlerseniz çok memnun kalırım. Acemi olduğumun farkındayım. Ama bu kameranın karşısına geçip bu hayali yaptığıma gerçekten ben dahil olmak üzere kimse inanamıyor. Hatta çevremde birçok insan bana çok olumsuz, negatif şeyler söylediler. Ama ben hiç kulak asmadım. Gerçekten olumsuz ne varsa çevremde hepsinden uzak kalmaya çalıştım. Başardım. Şu an bu benim için bu bile, yani şurada görmüş olduğunuz ekipmanları alıp tek parça halinde gelip Hiçbir eksiğim olmadan yola çıkmam, YouTube'a bu videoları paylaşmam, sizlerin izlemesi, sizlere hikayelerimi, anılarımı, bir hayalimi paylaşmam benim için çok anlam ifade ediyor. Çok mutlu oluyorum, çok seviniyorum. Her şeyden önemlisi. Zaten Instagram'da da görmüş olduğunuz gibi birkaç story attım. Gelirimin fazla kalanının yeri belli. Bunların hepsini birebir her ay şeklinde fatura canlı yayında gerek faturalarını, gerek nerelere yatırdığımı, gerek nerelere gönderdiğimi hepsini sizlerle paylaşacağım. Ondan yana gerçekten aklınızda hiçbir soru işareti kalmasın. Bunu neden yaptığımı, niye böyle bir yola başvurduğumu, videolarımı baştan sona izledikçe, ben de bu kameranın karşısında sizlere alıştıkça, sizler de bana alıştıkça nasıl bir insan olduğumu gerçekten hep beraber göreceksiniz, tanıyacaksınız beni. Ben de bu platforma alışacağım. Her şey zamanla olacak inşallah. Eğer Allah nasip ederse sizler de dediğim gibi şahit olacaksınız. Görüşürüz. Kendinize dikkat edin. Sizleri seviyorum. Bay bay.